Sevgili dostlar merhabalar. Ben Takeli Definici Davut Usta. Biliyorsunuz ki ben çok fazla video çeken birisi değilim. Sizin sorularınız üzerine verebileceğim cevaplar varsa, bildiğim bir konu varsa bununla alakalı sizleri aydınlatmak amaçlı video çekiyorum. Belki iki ayda bir, belki bir yılda bir. Çok soru birikti. Kontrol ediyorum. Çok vakit olmuyor. Hastalığımızdan dolayı çok sahaya inemiyoruz. Daha önce bir firmanın direktörünü almış, paylaşmıştık. Kutu açılımı falan. Birkaç videomuz tabii gelecekte olacak ama kimse direktörle alakalı bir soru sormadı bana o konuyla alakalı. Herkes alan taramayla alakalı sorular soruyor. Biz de elimizden geldiği kadar biriken sorulara cevap vermek için böyle bir kısa bir video çekeceğim. Çok fazla yormayacağım sizi. Bilgi verici video çekeceğim. Biliyorsunuz benim YouTube kanalımda alan tarama ile alakalı çok fazla video var. Her videoda şunu özellikle üstüne basarak söylüyorum. Bir Lorenz'in, bir Minelab cihazın üç yüz bin liralık, dört yüz bin liralık para verip de alabilecek olduğun cihazın beş yüz lira verdiğin çubukta karşılığını bekleme. Alan taramayla alakalı çok açık net bilgi veriyorum size arkadaşlar. Alan taramayı alıp da her çarpı yaptığı yerde altın vardır diye kazı yapıp yaparsanız eğer sonuca ulaşamazsınız. Buraya bir aydınlık koyalım. Kimse kimseye dolandırılmasın. Bu birincisi. Kimse de e, hayallerinin karşılığında hayalleri şeye düşmesin, yani suya düşmesin. Evet, ben alan tarama paylaştım. Evet, çalışma prensibini anlattım. Ustalardan ustalara fark eden elektronik veyahut normal analog alan tarama çubuk sisteminde olanlar. Bunları paylaştım. Ama her videoda özellikle söyledim. Bunların e, algı sistemi, çalışma sistemi, prensibi, prensibi hiçbir şeysi yapan ustalar tarafından anlatılabilen cihazlar değil. Yani bunlar elektronik, e, Android bir cihaz değil. Burada var dediğinde kesinlikle burada var diye kazı yapacaksanız eğer yanılacaksınız. Üzülerek söylüyorum, yanılacaksınız. Ben on yıldan beri bu işin içindeyim. Yaptığım kazılar, resmi kazılar, her şey ortada. Paylaştığım videolar ortada. Arkadaşlar yani safi bununla beraber mümkün değil. Çok basit bir sistem var Türkiye'de. iki bin lira, üç bin lira bir alan tarama çubuğu. E, satan adam diyor ki altı metreyi, on metreyi, beş yüz metrekare alanı, hatta hatta on kilometreyi, yirmi kilometreyi diyenler de var. Alanı algılıyor, sonuca götürüyor seni diyor. beş yüz lira, altı yüz lira, bin lira, beş bin lira her neyse.
Çok ucuz olduğu için, makul olduğu için herkes aman alıp kazalım. Yapmayın. Varamazsınız sonuca. Bu şekilde olmaz. Peki ne yapacağız ustam? Yani e, ne yapabiliriz bu konuyla alakalı? Eğer ki birbirimize hayal satmayacaksak eğer, doğrusu şu. Alan tarama aldınız, kullandınız. Yani bunu size önermiyorum diyorum. Yani bunu size önermiyorum. Cidden zor bir iş. Yani alan taramayla yakalarım, alırım. Ben alan taramayla kullandım. Çok uğraştım. Yorulmayın, yapmayın. E dedektörü aldık. E nereye arayacağız? Bir dünya yer var. Nereye tutacağız biz bunu? Diyen arkadaşlar da var. Arkadaşlar o kadar kolay olsaydı eğer zaten herkes define bulurdu. Bu iş bir merak işi. Bu iş bir hobi olarak yapılacak bir iş. Araştırması olacak. Geçmiş bilinecek. İşaretten anlaşılacak. Yani iş, gördüğün işareti anlaman gerekiyor. Bu insanlar işte e, geçmişte gömüleri nereye koymuş? Karadeniz'de nereye koymuş? Ege'de nereye koymuş? Akdeniz'de nereye koymuş? Bunları bilmek gerekiyor. Veyahut Doğu illerimizde nereye koymuş? Yani o kadar basit olsaydı herkes eline bir çubuk alıp, herkes eline bir alan tarama alıp altını şak diye bulabilirdi. Ama böyle değil. Bunu size söyleyeyim. Yani bu net olsun aklınızda. Bu böyle değil. beş bin liralık alan tarama satanla yüz liralık alan tarama satan arasında bir fark yok. beş bin liralık satan da nasıl çalıştığını bilmiyor. yüz liralık satan da nasıl çalıştığını bilmiyor. Peki hiç mi bir işe yaramıyor bu alan tarama? Eskiden beri gelen bir gelenek var. Ee, fizikle de bağlantısını kurduğunda açıklaması, şimdi açıklaması bana düşmez. Ben alan tarama yapmıyorum, kullandım. Birçok ustanın alan taramasını kullandım ama kullanmama göre açıklama yapıyorum, yapana göre değil. Açıklaması nedir bunun? Biliyorsunuz ki bir dalı alıp o dalla beraber su bulan insanlar var. Fizikle alakalı, radyasyon ile alakalı, radyasyon, onunla alakalı bir durum yani. Bu elle kanıtlanabilen soyut bir anlatımı olan bir mantığı yok bunun. Çok düşkün. Yani insanlar alan taramaya çok düşkün ucuzluğundan dolayı. Soru, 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 soru. O kadar kıymetli makineleri paylaşıyorum. E cidden böyle. E ben Türkiye'de böyle firmalara denk gelmemiştim. Bir firmaya denk geldim. Onu da paylaştım zaten. Kötü firmalara denk geldiğimde paylaştığımı biliyorsunuz. Yani beni takip eden biliyor. Yani şu dedektör çok kötüdür diye paylaştığım firmalar da oldu. Bir firmaya denk geldim. E, cidden böyle iki metrede, iki buçuk metrede Sonuca ulaşabilen makineler dedektörlerimiz var Türkiye'de. Yani ben bunu bulamıyordum. Şimdi buldum. Var Türkiye'de. Bunların peşine gitmiyoruz biz. Alan tarama, alan tarama, alan tarama. Ya yok bunun bir sonucu arkadaşlar. Ben bununla beraber kullandığım bütün alan taramalarla beraber bir altın bulamadım. Sadece boşluk testi yaptığım çok güzel alan taramalar oldu. Yani cidden hakkını yemeyeceğim. Bununla alakalı soru gelirse cevabını da veririm. Ustasını da söylerim. Benimle alakalı bir durum yok bunda. Yani gerçekten boşluğu tık diye bulan alan taramalar gördüm. Belki altını da buluyordur. Ama ben kazılarımı üç şekilde yaptım. Alan taramayla da aradım. Doğrudur. Dedektörle onayladım mı? Onayladım. Dedektör de öttüyse eğer kazı yaptım. Dedektör ötmediyse kazı yapmadım. Çünkü dedektör ötmeden önce çok kazı yapmıştım. Hiçbirinde sonuca ulaşamadım. Ya bir mineral çıkmıştır, ya yoğun bir boşluk içinden son, yani kazının sonunda yoğun bir boşluğa denk gelip hiçbir şey olmadığını görmüşümdür. Çok fazla da kazı yapmış bir adam değilim ben. Bir insan değilim ben. Yani kazıları belirli bir şeyde, seviyede anlatıyorum size. Seviyede yaptım. O yüzden net olalım arkadaşlar. Paranızı özellikle bak üç yüz beş yüz liralık, bin liralık alan tarama alanlar, yani bu çok büyük bir meblağ olmadığı için bunlara bir şey diyemiyorum ama otuz bin liralık, elli bin liralık, yüz bin liralık hatta alan tarama satan insanlar var. Yapmayın. Bu bir, burada büyük bir tuzak var. Prensip olarak yüz bin liralık alan tarama ile yüz liralık alan tarama arasında anlatılabilecek yani bir böyle bir frekans, e, prensipte bir değişiklik yok. Cidden yok. Aldanmayın bu konuda. Bir arkadaşınız, bir dostunuz olarak ben bunları sürekli çekiyorum. Şu, yani bunları size sürekli anlatmak istiyorum. Anlatıyorum. Elimden geldiği kadar. Yapmayın. Bunun sonucu yok. Paranızı yazık etmeyin. Ha, ne yapabiliriz? Yani ustam ne yapabiliriz ya arkadaşlar? Bilimsel. Bilimsel ilerleyelim. En doğrusu bu. Ya vardır ya yoktur. Yani öttüğü yeri, bir dedektörün öttüğü yeri kazmak bir heyecan verir insana. Ama alan taramanın çarpı yaptığı yeri kazmak ya eninde sonunda hüsrandır. Ben bunları size samimi anlatıyorum. Yani bu anlattıklarım. E diyeceksiniz bana sen ne yaptın bugüne kadar? Da ya arkadaşlar ben dört yıldan beri, beş yıldan beri arada bir video atıyorum. Toplasam benim on beş tane videom yoktur. YouTube'dan para kazanayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Öyle bir derdim yok benim.
Yani olsa videolarımı atarım haftada bir. Ee, çok yapan insanlar var, bunu biliyorsunuz. E bir sürü var. Adam sürekli altın çıkarıyor. Yani bu videoyu da Türkiye'de çekiyor. E, bu normal değil ki zaten oradan altın çıkardığı kesin kanıtlı olsa bu adamın içeri alınması lazım. Bu Türkiye'de kazı yapmak, yani izinsiz kazı yapmak yasak zaten. Ya şunu anlatmak istiyorum. Ya ben size hayal satmıyorum. Ben size hakikat anlatıyorum. dört beş yıldan beri video çekiyorum. on yıldan beri bu işin içindeyim. Toplasan yedi, altı yedi tane kazı yapmışımdır, yapmamışımdır. Yani bunun üçü de resmidir. Resmi kazıların birini paylaşmıştım. Sonra kaldırdım. Şikayetler bilmem neler bilmem neler kaldırdım. Yani on yıldır uğraşıyorum. Yaptığım sekiz kazı. Ya sekizdir ya yedi. Tam aklımda değil. E bir şeyler kazandık mı? Kazandık. Allah'a şükür olsun. Elimizden geldiğince bunları da size anlatmaya çalıştık. Anlatmaya da devam edeceğiz. Böyle YouTube kanalı olarak değil de anlattığım gibi. Ve ben size uyarıyorum sizi. Diyorum ki yapmayın arkadaşlar. Alan taramayı aldı ya beş yüz lira bin lira verdiğiniz parayı karşılığında ne beklediğiniz çok önemli. Yani iki kilo, on kilo, yirmi kilo veyahut bir mahzen bulacağız bununla beraber diye bekliyorsanız yanılacaksınız. Ya bunun daha ötesi yok. Yanılacaksınız. Yapmayın. E dedektör almaya paramız yok. Ya arkadaşlar bana bu konuyla alakalı soru gelmiyor. Ya ben yüz bin liralık, iki yüz bin liralık geçen Lorenz Z iki geldi. Video çekecektim. Dedim kardeşim ya benim zamanım yok buna video çekmeye. Bir test alanı da lazım bize. Benim kendi test alanım yapılıyor şu anda. Sizlere oradan e, sorduğunuz makinelere cevap vereceğim. İşte bu bunu görüyor, bu bunu görüyor. iki metrede, bir metrede diye cevap vereceğim. Yok zamanım buna çekmeye. E, dediler ki ya alan taramalar falan fıstık video çekiyorsun. Bunu niye çekmiyorsun? Ya kardeşim çekme çekeyim de insanlar bunu merak etmiyor. dört yüz bin lira, beş yüz bin lira para verecek insanlar. E böyle bir para olan bir insan, yanlış anlamayın yani olan var olmayan var. Keyif için yapan var, zengin olmak için yapan var. Böyle bir parayı olsa zaten bunu yapmayacak olan adamın çok fazla olduğu bir Türkiye'de yaşadığımız için beş yüz bin lira param varsa ben niye define arayacağım diyecek çok adam var bana. Soran çok adam var bana. O sebepten dolayı alan tarama, alan tarama, alan tarama. Kardeşim alan taramayla kazı yapıp da define bulacağım diyorsan vallahi hayalin suya düşecek. Daha ne diyeyim ya, bu konuyla alakalı kaç tane daha video çekeyim?
Bana güven güvenme. Bana güvenmeyebilirsin. Benim için sorun yok. Ya güvenme bana. O önemli değil. Al kendin hayal kırıklığına uğra. Güvenmeyen öyle olsun. Ne yapayım ben? Ama aldanmayın diyorum. Ya beş yüz bin liranız, bin liranız, beş yüz liranız, bin liranız yanabilir. Ya o çok da önemli değildir. Geçip gider. Zaten çok önemli olmadığı için bu adamlar çok fazla satıyor bundan. Diyorsun ki ya beş yüz liraya aldım, ne olacak onun? E ondan çok satıyor zaten. Herkes öyle söylüyor. Ya mantıken bir düşünün. Diyelim ki bugün çok iyi bir alan tarama tanıtımı yaptılar size. dört metreyi görüyor, işte iki kilometre kere, beş yüz metre karede, bir kilometre karede arama yapıyor, seni sonuca götürüyor. Ne kadar fiyatı? beş bin lira. Tak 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 yazıyorsun. beş bin lira. Bir de tek parama aracı, arama cihazı var. En kötüsü bugün Türkiye'de, Türkiye'de e, satılan cihaz firmalarına bir şey söylemiyorum ama çok fazla dolandırıcı firma olduğu için yani en kötü bir mini L E D cihaz diyorum. Yani Türkiye'yi o yüzden işe katmıyorum. İşte on beş bin lira, yirmi bin lira en kötüsü otuz santim, kırk santim, bilemedin elli santimi tek parada görebilecek cihaz. on beş bin lira, yirmi bin lira. Adam diyor ki ne yapayım ben bunu diyor. beş bin liraya diyor. Bir kilometre karede arama yapan cihaz var. Ya bu hayalperestliği satın almak. Hayalperestliği satın almaktır bu. Ben bunun önüne geçmek için size bir dünya video çektim. Yani her videomda da diyorum ki alan tarama ile alakalı son videom olsun bu diyorum ama bu kadar soru üzerine bunu sen son kez üstüne basa basa ısrarla söylüyorum. Ya bu büyük bir olasılık, yani büyük bir fazlalıkla beraber bir dolandırıcılık işine girmiş. Alan tarama satan adam, ben gördüm yani ben bunu yaşadım. Yanıma geldi. Bana alan tarama getirdi. Dedi ki kardeşim bu alan tarama beş yüz metre karede sana eğer çarpı yaptı da kazıp çıkarsa, boş çıkarsa tükür yüzüme dedi. Arkadaşlar geldiği araba Renault on dokuz. Daha ben bir şey anlatmama gerek yok. Var mı? Yani bunu size, sizin vicdanınıza bırakıyorum. Yani size bırakıyorum ben bu işi. Kurban olayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Soracak olduğunuz soruları videoya sorabilirsiniz. Ben size elimden geldiği kadar cevap veririm. Benden alan tarama isteyen arkadaşlar oldu. Ben bütün alan tarama cihazları, biriktirilmiş alan tarama cihazlarını böyle soranlara hediye ediyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bir kişi bana parayla sattı diyemez. Burada videoya yazabilir. Hediye ediyorum. Gene istiyorsanız gene hediye ederim. Çünkü kendiniz göreceksiniz. Sizin çektiğiniz zahmet size yeter zaten. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İnşallah zaman zaman videolarımız gelmeye devam edecek.